Telefon attığımızda. Merhaba Zeynel Lüle.
Selamlar Yavuz.
Şimdi çok enteresan görüntüler var baktığınız zaman, değil mi Brüksel'de? Hiç rastladın mı sen daha önce? Bir kere öyle başla.
Hayır, herhalde Brüksel'deki yaşanan bu 2-3 günden beri yaşanan o görüntüler zannediyorum Belçika hayatında hiç yaşanmamış olaylardır. Resmen bir hayalet şehir konumunda Belçika şu anda.
İnsanlar dışarı çıkmıyor. Metro çalışmıyor.
İnsanlar yani minimum ihtiyaçlarını karşılamak için çıkıyorlar.
Otobüs.
Zaten okullar kapalı, bankalar kapalı, alışveriş merkezleri belirli bir saatlere kadar kapalı. Büyük mağazaların çoğu hemen hemen kapalı. Zaten kapatılması yönünde de tavsiyeler var. Ve özellikle de dün akşam saat 6-7'den sonra resmen sokağa çıkma yasağı yaşandı bir anlamda. Adı konmamış bir yasaktı bu. İnsanların evlerinden çıkmamaları, camlara dahi çıkmamaları, dışarıya bakmamaları tavsiye edildi. Çünkü Belçika polisi özellikle Brüksel'de ama aynı zamanda Charleroi'da yaptığı operasyonlarla biraz önce adını söylediğin Salih Abdeslam'ı tabii ki arama amaçlı operasyonlar yaptı ama bu arada tabii çeşitli gözaltıları da yaşandı.
22 adrese baskın yapılmış. 16 kişi gözaltına alınmış anladığım kadarıyla.
Evet, şu anda söylenen rakam o. Onun dışında bir 5 kişi daha bugün gözaltına alındı. Bu herhalde onlarla yapılan istişareler sonrası ve onların tanıklıkları sonrası ifadeleri doğrultusunda bir 5 kişilik daha gözaltı oldu.
İfadeleri doğrultusunda.
Ama tabii aranan şahsa hala bir türlü ulaşılamadı. Onun bu kadar teyakkuzda olmasının Belçika polisinin ve Belçika makamlarının bir nedeni var. Söylenene göre Salih Abdeslam hala belinde o bombalarla gezen ve halen o bombaları her an her yerde patlatabilecek konumda olan bir kişi.
Tabii bir de bu paranoya neden olan başka bir neden, başka bir gerekçe de bu Abdüsselam'ın arkadaşlarının yaptığı açıklamalar. Kendisinin Belçika'da olduğu ve Suriye'ye geçmek için çaba sarf ettiği biçimde.
Evet.
Bu tam bir paranoya hali aslında.
Evet. Yani normalde, evet, normalde Abdeslam'ın Paris'te o bombayı patlatması gerektiği ama patlatmadan Brüksel'e geri döndüğü yönünde de bir düşünce var.
Kendini patlatacak bir insan. İddia var.
Dolayısıyla sadece Belçika polisi Belçikalılar tarafından aranmıyor. Aynı zamanda görevini yerine getirmemiş bir şahıs konumunda olduğu için de IŞİD tarafından da aranan bir kişi konumunda şu anda. Bu nedenle potansiyel bir tehlike her an her yerde ortaya çıkabilir ve her an her yerde birçok insanın ölümüne neden olabilecek bir konumda şu anda.
Ya o paranoyanın ortadan kalkması aslında Abdüsselam'ın nerede olduğunun belirlenmesiyle Orantılı gibi görünüyor.
Aynen öyle. Nerede olduğunun belirlenmesi ve tabii ki yakalanması sonucunda ortadan kalkacak ama bu bugün de olmayacak belli ki.
Tabii ki.
Bugün de buna benzer bir operasyonların olabileceği söyleniyor. Belki yarın tekrar eski haline dönebilir Brüksel ama iki günden beri görülen o görüntüler herhalde Belçika tarihinde, belki de Avrupa tarihinde hiç yaşanmamış görüntüler. Ellerinde Kaleşnikovlarla yüzleri kakule şeklinde kapalı olan askerlerin, polislerin gezdiği ve insanların evlerinde oturduğu bir görüntüler var ki bu görüntü herhalde hiçbir zaman yaşanmadı ve bundan sonra da belki <laughs> uzun süre yaşanacak gibi değil. İnsanlar çok tedirgin. Brüksel'deki dostlarla görüştüğümde, onlarla telefonlarla bağlantılar konuştuğumda görüyorum ki onlar da tedirginler aslında. Fakat çok ilginç de aynı zamanda eğlenmesini de bilen bir toplum. Dün
Evet, oraya gelecektim. Tahmin ediyorum ne söyleyeceğini. <laughs> Evet.
evet, tahmin ediyorsun yani o kediler aslında sen belki söyle sonradan ben
Evet. Ya kedi meselesini sorayım istedim.
gördüklerim.
Çünkü Türkiye'de bu tip olaylar karşısında insanların takındığı tavırla oradaki insanların takındığı tavrı karşılaştırıyor herkes. İşte mesela Brüksel'de sokağa çıkma yasağı ilan edildi kardeşim.
Evet.
Nusaybin'de ilan edilmiş çok mu diyen var.
Evet, evet.
Onun dışında işte bak polis diyor ki oradan hiçbir görüntü ve bilgi paylaşma internetten, herkes buna uyuyor diyen var. Ama buna zekasıyla karşılık veren bir Belçika toplumu var anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Evet, hem zekasıyla karşılık veren bir Belçika toplumu var hem de sorumluluk düşüncesi var. Şimdi Belçika polisinin bilginiz dışında bizim operasyon yaptığımız bölgelere yönelik eğer bilginiz varsa ve bizi görüyorsanız bile bunu lütfen sosyal medyadan paylaşmayın. Çünkü insanların hayatı söz konusu diye bir uyarıda bulundu. Ve bu uyarıya katıksız bütün Belçika toplumu uydu. Ama tabii bu uyarıya uydukları ve hiçbir şekilde de bir bilgi alamayacakları için medya da aynı şekilde bu uyarıya uydu. Medya herhangi bir bilgi vermeyeceğini, operasyonların sonunda ancak elde ettikleri bilgileri aktaracaklarını söylediler. Fakat bu tabii birkaç saatlik o süre içerisinde de sosyal medyada kediler belirdi bir anda. Herkes kedilerin fotoğraflarıyla o sessizlik dönemini geçiştirdi. Bugün de işin ilginç tarafı Belçika Federal Polisi bu Belçika toplumunun, Belçika medyasının kendisine yaptığı uyarıya uymasından dolayı hem kedilere bir armağan amacıyla hem de teşekkür etmek amacıyla kendi sitesinde kedilere verilecek olan mamaların içinde bulunduğu bir kabı görüntü olarak kullanarak çok teşekkür ederiz Bize uyarılarımıza uyduğunuz için işte hediyemiz diye de bir görüntü verdiler.
Farklı bir diyalog var ama değil mi? Yani şimdi halkla farklı bir diyalog, medyayla farklı bir diyalog, farklı bir sorumluluk anlayışı ama talep de nazikçe. Ya bir Türkiye ile karşılaştırdığın zaman çok farklı bir yerde oradaki durum.
Ya ister istemez insan karşılaştırıyor. Fransa'daki olaylardan itibaren sürekli benim değil sadece bütün herkesin bir karşılaştırma bakışı oldu. Türkiye'de çünkü aynı süreçleri yaşıyor, aynı dönemlerden geçti, benzer olaylar yaşadı.
Hı hı.
Fransa'da, Belçika'da benzer olaylar yaşıyor. İster istemez insan bir karşılaştırma ihtiyacı duyuyor. İnanın özellikle Fransa'da mesela siyasetçilerin Fransa Cumhurbaşkanı'nın arkasında durması beni doğrusu çok etkiledi.
Hı hı.
Siyasetçilerden hiçbir farklı ses çıkmadı ve tamamen teröre karşı tek bir ses
Hı hı.
ile hareket ettiklerini gördük ve tek bir ağızdan Fransa'nın kongresinde, parlamentosunda tek bir ağızdan Fransa Milli Marşı'nı okumaları dolayısıyla oldukça etkileyiciydi doğrusu. Bunun tabii yanı sıra
Bizdeki tartışmalara baktığın zaman tabii bunu karşılaştırdığında tamamen birbiriyle zıt görüntüler var.
tamamen onu söylüyorum.
Ama bizde mesela bir polis yetkilisi ya da savcı dese ki buralarda operasyon yapabiliriz, görürseniz paylaşmayın çünkü insanların hayatı söz konusu dese, bu kadar samimi ve içten bir talepte bulunsa, herhangi bir yasak kararı olmadan yalnız bunu yapsa bizde direkt yasak kararı alınıyor bir kere.
Tabii tabii.
Yayın yasağı, Twitter yavaşlatı, şu bu falan. Ancak bir güvensizlik durumu da var Türkiye'de siyasetçinin söylediğine. Acaba neyi gizliyorlar? Acaba bir şeyi gizlemek için mi yapıyorlar?
Tabii tamamen.
Ya bir güven meselesi var herhalde, sorunu var. Türkiye ile orası arasındaki fark güvenden kaynaklanan bir fark gibi.
Tamamen. O çok çok kilit bir kelime o güven ve güvensizlik konusu. Türkiye'de en büyük sorun bu zaten. Yani halkın polise, polisin halka güvenmemesi, medyanın siyasetçiye, siyasetçinin medyaya güvenmemesi tamamen ondan kaynaklanan bir sorun var Türkiye'de. O sorun belli ki Avrupa toplumunda aşılmış. Çünkü şunu da rahatlıkla söylemem lazım ki Türkiye'deki olaylar sonrasında yetkili makamlar birkaç halkın karşısına, basının karşısına çıktıklarında hemen hemen hiçbir şey söylemediler ve hiçbir soru almadılar. Ama görüyoruz ki Fransa'da mesela olaylardan hemen birkaç saat sonra yetkili kişi çıktı ve bütün detaylarıyla bilgiyi verdi. Çünkü halkın bilgilendirmeye ihtiyacı var.
Söyleyebileceği her şeyi söyledi. Söyleyebileceği her şeyi söyledi. Bu konuyu söyleyemem dedi, birkaç gün içinde bunu söyleyeceğim.
Ha, evet.
Çünkü burada dedi kritik bir süreç devam ediyor.
Tamamen.
Ya her şey samimi baktığın zaman.
İşte o bahsedilen yani sözünü ettiğimiz güven ortamı ancak böyle oluşuyor.
Evet.
Çünkü biliyor ki halk eğer söyleyebileceği bir şey varsa yetkili makamlar hemen en detayına kadar söyleyecekler. Yoksa birkaç gün sonra bunu yerine getirecekler. Tabii Türkiye'de bu sorun var. Bu sorun da maalesef onu herhalde zaman alacak.
Pek hayal edilemiyor tabii. Bu Türkiye'de daha basit bir şey var, yasak.
Evet.
Yasak diyorsun, bitiyor <laughs> yani mesele.
Evet, evet, evet.
Yayın yasağı ama ona da uyulmuyor. Başka bir kaos ortamı ortaya çıkıyor. Gerçekten karşılaştırması çok güç Avrupa'yla.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Zeynel Lüle verdiğin bilgiler için.
Evet. Ben teşekkür ederim Yavuz Oğhan. Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
İyi akşamlar.